Merhabalar, bugün sizlerle böyle popcorn motifli bir tane atkı öreceğiz. Çok kolay bir model. İpimiz Kartopu Bebe Pastel, tığımızsa üç buçuk milim. Nasıl başlıyoruz? Hemen ona bakalım. Önce zincir çekerek başlayacağız. Kendiniz için otuz zincir çekerek başlayabilirsiniz. Çocuğunuz için yirmi zincir çekerek başlayabilirsiniz. Öncelikle otuz zincirimizi çekiyoruz. Evet, otuz zincirimizi çektik. Şimdi ne yapıyoruz ona bakalım. Buradan dördüncü zincire ikili trabzan yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Tamamına batmayacağız. Sadece arka şuraya batacağız. Sadece arka ilmeğe batacağız ve ikili trabzanımızı yapacağız. Ön sıra boyunca sadece arkadaki ilmeklere batarak ikili trabzan yapacağız. Evet, ilk sıramızı bitirdik. Sadece arka ilmeklere battık. Şimdi üç zincirle üst sıraya çıkıyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Örgümüzün tersinde yapacağımız şey de sadece şuradaki V'lerin ön ilmeklerine batarak örmek. Şu şekilde. Sadece ön ilmeklere batacağız. Nasıl yapalım? Şöyle alıyoruz ve ikili trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Böylece önde böyle bir çizgi oluşuyor. Bu sırayı da bu şekilde öreceğiz. Evet, ikinci sıramız da bitti. Şimdi yine üç zincir çekip bir sıraya çıkıyoruz. Örgümüzün önünde bu şekilde bir çizgi oluştu. Yine önde bu defa bu V'lerin sadece arkasına batarak öreceğiz. Örgümüzün mantığı bu şekilde. Önlerde arka ilmeklere batıyoruz. Arkalarda da ön ilmeklere batıyoruz. Bu şekilde atkımız çizgi çizgi oluyor. V'nin arkasına batarak örüyoruz. Evet, üçüncü sıramız da bitti. Yine üç zincir çekeceğiz. Ve örgümüzün tersine döneceğiz. Terste de yine sadece ön ilmeklere batarak öreceğiz. Tüm örgümüz bu şekilde devam edecek. Düz kısmında arka ilmeklere, ters kısmında da sadece ön ilmeklere batarak ikili trabzan yapacağız. Bunu kendiniz için iki yumak bebe pastel örerek yapabilirsiniz. Çocuğunuz içinse bir yumak yeterli olacaktır. Daha sonra da kenarına süsleme yapacağız.
Evet, ördükçe atkımız böyle bir hal aldı. Kenarlar kıvrılıyor. Biz buralara süsleme yapınca düzelecek. Dokusu da böyle çizgi çizgi oldu. Bunu nasıl yaptık? Öncelikle otuz zincir başladık. Düz yönde sadece arka ilmeklere batarak ördük ve ters yönde de sadece ön ilmeklere batarak ördük. Bu örgümüzün düz yönü, arkasında ise hiç çıkıntı yok, düz bir şekilde. Biz bu yönünü kullanacağız. Şimdi kenar süslemesini yapalım. Evet, atkımızı bitirdikten sonra kenar süslemesini yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Hemen ipimizi koparmadan devam ediyoruz. Burada üç tane sık iğne yapıyoruz önce. Dördüncü sık iğneyi yaptıktan sonra bu yaptığımız deliğe popcorn yapacağız. İpimizi doluyoruz, deliğe batıyoruz. İlk ikisinden çıkıyoruz. Kalan ipi tığda bekletiyoruz. Bir daha doluyoruz. Yine deliğe battık. İpi aldık. İlk ikisinden çıktık. Kalan ip yine tığda bekliyor. Bu şekilde beş tane yapıyoruz. Evet, beş tane yarım trabzanımız ve tığımızda da altı şişimiz olduğunda hepsini bir kere de çıkıyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Hemen yanına sık iğne ile bunu sabitliyoruz. Bu şekilde birinci popcornumuzu yaptık. Yine devamında üç sık iğne yapacağız. Daha sonra dördüncü sık iğnemizi yapacağız. Ve dördüncü sık iğneyi yaptığımız yere yine bir tane popcorn yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Tekrar bakalım. İpimizi doladık, deliğe batıyoruz. İlk ikisinden çıkıyoruz. Tekrar ip doluyoruz. Yine aynı deliğe batıp yine ilk ikisinden çıkıyoruz. Bu şekilde bunu beş kere tekrarlayıp tığımızda altı ip olduğunda hepsini birlikte çıkıyoruz. Evet, tığımızda altı ip var. Hepsini tek ilmekte çıktım. Bir zincir çektim. Hemen yanına bir sık iğne yaptım. Böylece popcornlarımız oluşuyor. Atkımızın tüm çevresini bu popcornlarla süsleyeceğiz. Bunun için de bir yumak yeterli olacaktır. Atkımız için iki yumak kullandık. Yetişkin bir atkı için. Popcornlar için de bir yumak kullanacağız. Toplamda üç yumakta kendinize bir atkı yapabilirsiniz.
Evet, şimdi kenarları yapıyoruz. Kenarlarda ilmeklerimiz olmadığı için burada kafanıza göre batabilirsiniz. Hemen buraya bir tane battım. İkinciyi şu ikisini birleştirerek araya batıyorum. Üçüncüyü şurada bir yere batıyorum. Hem kenarları düzgün olacak şekilde batabilirsiniz. Ve dördüncüyü yine battıktan sonra dördüncü deliğime popcornlarımı yapıyorum. Bu şekilde tüm atkımı tamamlayacağım. Evet, atkımızı bitirdik. İki yumak bebe pastel kullandık atkımız için. Kenarları için de bir yumak kullandık. Yetişkin bir atkısı üç yumaktan çıkıyor. Tığımız üç buçuk milimdi. Ne yaptık? Öncelikle otuz zincir çektik. İlk sırada, düz sırada ilmeklerin arkasına batarak ikili trabzan yaptık. Tersinde ise ilmeklerin ön kısmına batarak ikili trabzan yaptık. Tüm atkımızı bu şekilde ördük. Kenarlarına da daha sonra popcornlar ekledik. Çok tatlı jelibon bir atkımız oldu. Güzel günlerde kullanın.